Merhaba değerli takipçilerimiz, şu anda Vali Hakkı Caddesi'ndeyiz. Vali Hakkı Caddesi'nde pazartesi pazarındayız şu anda. Sizler için pazartesi pazarını hep beraber gezeceğiz. Fiyatlar neymiş onları öğreneceğiz. Hadi hep beraber gezelim.
Yağmur abi.
Ne kadar fiyatlar?
elli lira abim, elli lira. elli lira.
Kilosu kilosu elli lira.
elli lira abi.
Peki hayırlı işler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Yumur, yumurtalara bakalım, iki buçuk lira tanesi. Bunlar köy yumurta.
Kalan bunlar taze tabii, yüzde yüz garantili.
Köy yumurtası mı? Yüz garantili. Peki.
Evet abi.
İyi günler.
İyi günler. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bedava bedava, bizden ucuzu yok. Ne çarşıda ne karşıda.
Doma
Kilo on lira, iki kilo on beş liraya. Bak beş lira.
iki kilo on beş lira öyle mi?
Evet.
Aa, gayet güzel bak.
Kilo on lira, iki kilo on beş. Bir de diyorlar ki memlekette pahalılık var. Bizde bedava.
Peki.
Herkes alsın.
Değil mi? on beş lira armut. Aa, araka yirmi lira. Hayırlı işler, kolay gelsin efendim.
Sağ ol canım.
Bunları kendi yapımınız galiba öyle mi? El yapımınız.
Kendimiz bon, boncuğunu el, el işi. Kendimiz Hı hı.
Siz mi yapıyorsunuz? Maşallah maşallah. Pazartesi pazarında yok yok bakın.
Hepsi kendi el işimiz.
Kendi el işimiz. Fiyatlar kaçtan başlıyor?
Fiyat on lira, on beş lira, yirmi lira boy boy var.
Peki teşekkür ederiz efendim. İyi günler. Ihlamur seksen lira öyle mi efendim?
Evet efendim.
Merhaba, hayırlı işler, bol kazançlar.
Sağ olun, teşekkür ederim. İyi günler.
Şey ne kadar efendim? Ee, badem
Salatalık on lira badem.
on lira.
Biber yirmi beş lira.
Biber yirmi, dolma biber.
on beş lira.
Bu da malınız az mı geldi yoksa bunlar bitti mi?
Bitti.
Saat kaç şu anda?
Saat şu an on var.
üçe on var, e, mallar bitti. Demek az mı, az mal mı geliyor, talep mi fazla?
Yok, köyden talep fazla.
Talep fazla. Bakın yazlıkçılara geldi böyle.
Evet, organik olduğu için evet.
Yazlıkçılar geldi böyle oldu.
Evet, organik olduğu
Ne fidesi onlar beyim?
Domatesi onlar da. Bunlar salatalık fidesi abi.
Kaç para tanesi?
iki lira tanesidir abi.
iki lira salatalık fidesi. Evet. Bu salatalıklar biliyorsunuz ufakları var, büyükleri var. Büyük olan mı?
Bu çıtır, çıtır salatalıktır.
Çıtır salatalık.
Çıtır salatalıktır.
Aa, ne kadar güzel. iki lira. Arkadaşım ne kadar bu? Bakalım mısırlar ne kadar?
Dört tane yirmi.
dört tane yirmi. Süt mü bunlar?
Süt mısır, evet.
Maşallah. Nerenin mısırı bunlar?
İzmir.
İzmir'den mi geliyor bunlar?
İzmir'den, evet.
İşler nasıl bu hafta? Bir hareket var mı?
Yani fena değil ya, şükür.
Şükür diyorsunuz. Peki kolay gelsin arkadaşım.
Çok teşekkür ederim, iyi günler.
Sağ ol.
Kiraz şu anda yirmi sekiz.
yirmi sekiz.
Aynen.
Armut yirmi beş.
Akça yirmi beş.
Muz.
Muz yirmi lira.
Bir de şu eriklere bakalım. Erik yirmi üç.
Erik yirmi üç.
Peki kayısı?
Kayısı yirmi üç.
Kayısı da yirmi üç. Şunlar aa, neydi bunun ismi?
Angelika yirmi beş lira.
yirmi beş lira.
Şeftali yirmi.
Şeftali de yirmi liraymış. Fiyatları öğrenmiş olduk.
Nasıl olmaz öyle şey ya.
on iki lira domates. Fiyatlar göründüğü gibi efendim. Bakalım nektar kaç paraymış? on lira.
Hayırlı işler, bol kazançlar. Cam güzelleri kaç para acaba?
Efendim?
Cam güzeli kaç para yengeciğim?
yirmi lira efendim.
yirmi beş lira.
yirmi beş, Pardon.
çok, çok güzel. Şöyle bakalım neler var. Evet, on liraya domates Çanakkale'ymiş.
Emre on lira ver ablam Emre.
Vereyim abi.
Ne var efendim?
Yağ var, bal var.
Yağ var, bal var.
Çınarcık'tan sevgiler, saygılar.
Ah canım sağ ol. Bizden size sevgiler. Ne kadar bal?
Ballar e, otuz liradan başlıyor, yüz elli liraya kadar bal var.
otuz liradan yüz elli lira. Zeytinyağları?
E, altmış lira litresi. bir litre.
bir litresi altmış lira.
altmış lira.
on liraymış bu arada. Soğan ne kadar?
Soğan yedi buçuk.
yedi buçuk lira soğan. Kolay gelsin. İyi mesailer diliyoruz.
Teşekkür ederiz abicim.
Nasıl, Çınarcık'ta var mı efendim bir vukuat?
Şu an vukuat çok az.
Çok az.
Çok az vukuat var.
Kalabalıklaştı ama değil mi şu an?
Evet, kalabalıklar şu an.
Önlemlerimizi aldık değil mi?
Evet, hep önlemleri aldık.
Buradan halkımıza e, söylemek istediğim bir şey var mı?
Bize güvensinler, gerisini merak etmesinler.
Ne kadar güzel. Siz Hüseyin Bey bir şey diyecek misiniz?
Yok, teşekkür ederiz. Engin abimiz söyledi.
Engin abimiz söyledi. Peki. İyi çalışmalar diliyoruz efendim. Sağ olun.
Sezonlar, iyi çalışmalar.